Çocuklar, bugün sizinle meyve salatası hazırlayacağız. Ben evimde bulduğum meyveleri kullandım. Sizin evinizde de hangi meyveler varsa onları kullanarak meyve salatası yapabilirsiniz. Ben çilekleri kullanacağım. Muz, elma ve portakal kullanacağım. Ve meyve salatası yapmam için gereken malzemeler. Burada elma dilimleme aparatım var. Burada kesme tahtam var. Bakın böyle ucunu çok sivri olmayan kesme için bıçağınız veya e, aparatınızı kullanabilirsiniz. Ve kasem var. Karıştırma için kaşığım var. Haydi o zaman muzdan başlayalım mı? Önce muzu soymam gerekiyor. Şimdi sırada çileklerim var. Çileklerimin saplarını, yapraklarını çıkarmam gerekiyor. Şimdi sırada elmam var. Elmanın sapı üstte. Aparatımı alıyorum.
Elmanın çekirdeklerini çıkarıyorum. Portakalınızı annenizden soymasını isteyebilirsiniz. Evet çocuklar, sıra karıştırmada. Tüm meyvelerimi karıştırıyorum. Meyve salatam hazır. Çocuklar, nefis meyve salatanızı hazırladıktan sonra ailenize ikramda bulunabilirsiniz. Hep birlikte afiyetle yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Hoşça kalın.